Mehmet Bey bu size. Tolga Bey geldiler. Kaç gündür erteliyorum. Bugün müsaitseniz bir görüşseniz.
Tülay kusura bakma ya. Kimdi bu Tolga Bey?
Mermax şirketin sahibi. Şadoğlu mermerlerini yurt dışına pazarlayan firma.
Ha tamam. Hatırladım, gönder.
Buyurun.
Merhabalar Mehmet Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Çok yoğun olduğunuzu biliyorum. Bu yüzden fazla zamanınızı almadan hemen konuya gireceğim.
Buyurun lütfen.
Sizden aldığımız mermeri dünya çapında satışa sunduğumuzu biliyorsunuz. Geçen yıl aldığımız mermerin miktarı bu yıl 7 katına çıktı. İşte sizden talebim. Aradaki aracı firmayı aramızdan çıkaralım. Mermeri sizden direkt alayım. Ne kadar çok alırsam o kadar çok satabilirim, değil mi?
Daha önce de böyle taleplerle karşılaşmıştık. Ama sanırım değerlendirilmesi yapılmamış. Şimdi direkt satış yapmak bizim için artı bir uğraş. Pazarlayan değil, üreten bir şirket olmayı tercih ediyoruz. Hem aracı firmanın da sözleşmesine bakmak gerekiyor. Ama neden olmasın?
Bundan 3 ay önce Tarık Bey'le de görüşmüştüm. Katiyetle olmaz dedi. Keşke o zaman da sizi bulsaydım. Bunu demeniz bile bizim için çok önemli.
Kusura bakmayın Tolga Bey, ben söz veriyorum bu konuyla bizzat kendim ilgileneceğim. Şimdi çıkmam lazım.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Buyurun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu ne zaman geldi Tülay?
Bugün. Yani bu sabah.
Şuna bir bakar mısın?
O ne ya?
Boşanma davası için mahkeme günü.
Ne? Aa. Kim açmış davayı?
Kim olacak Gümüş Hanım? Bunu yaptığına inanamıyorum ya.
Mehmet sakin ol. Dur bir dakika.
Nasıl sakin olayım Pınar? Sevdiğim kadın avuçlarımın arasından kayıp gidiyor. Sen benim sakin olmamı bekliyorsun ya. Hiç aklıma bile gelmemişti.
Bana da böyle bir şey söylemedi ki.
Umrunda değil ki onun. Ya kaptan, her şey iyi gidiyor gibiydi. Tam yumuşamaya başladığını düşündüğüm sırada yaptığı şeye bak.
Şşş, tamam sakin ol.
Ben de çok şaşırdım vallahi.
Her şeyi yaptım. Beni affetmesi için her şeyi yaptım. Daha ne yapabilirim söyler misiniz?
Ya kusura bakma kaptan ama her şeyi de yaptın sayılmaz.
Kaptan defalarca gittim yalvardım. Ne yapayım yani? Ayaklarına mı kapanayım? Bunu mu istiyorsunuz?
Evet abi. Gerekiyorsa git ayaklarına kapan. Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
Teşekkür ederim.
İşler kötüye gitmeye başlayınca dükkana kilidi vurduk. 2 yıldır pas tuttu iğneler. Eşimin vefatıydı, oğlanın askerliğiydi derken kapısını bile açmadık. Sonra da devretme fikri doğdu işte. Bakma sen böyle kötü göründüğüne. Ne günler gördü burası. Eskiden 30 kadın çalışırdı. 20 mağazaya çamaşır dikilirdi burada.
Yeniden olacak inşallah.
Karımın hatırası büyük. O yüzden tamamıyla elden çıkarmaya razı olmuyor gönlüm. Gerçi artık küçük atölyelere ekmek yok. Her şey fabrikasyon.
Evet.
Sen de mi iç çamaşır üreteceksin kızım?
Yok, ben daha çok el işiyle üretilmiş aksesuarlar yapmayı düşünüyorum. Çantalara, fularlara, eldivenlere falan özel işlemeler yapmak. Tabii sonra büyütebilirsek işi, kıyafetleri de inşallah.
Allah yolunu açık etsin kızım.
Sağ olun amcacığım.
Kimi aradıydınız?
Gümüş Şadoğlu.
Ha, onlar evde yoklar.
Anladım. Siz apartmanın görevlisi misiniz?
Evet. Siz Gümüş Hanım'ın nesisiniz?
Ben eşiyim.
Ha, evli mi kendisi?
Evet, benimle evli. Yani ya ben sık sık seyahat etmek zorunda kaldığım için ya pek gelemiyorum.
Ekmek parası işte.
Ya araba benim değil. Ben şoförüm. Ben bir şey soracağım sana. Bu apartmanda oturan insanlar nasıldır?
Genelde iyi insanlardır. Ama 5 numarada bekar delikanlılar oturur. Yani bir yanlışlarını görmedim ama delikanlılar ne de olsa.
Tamam. Ben size bir numara vereceğim. Ben bir kağıt kalem alabilir miyim sizden?
Buyurun.
Sağ ol. Ya ben yokken yani bir şey olursa ararsınız, ben de hemen gelirim.
Hı? Hı. Tabii tabii.
Teşekkürler.
Buyurun içeride bekleyin.
Yok, ben burada bekleyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki siz bilirsiniz.